Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz. Ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, bir sorumuz daha var. Üst üste bazı programlarda böyle değişik sorularımız oldu. E, tabii bunları neden gündeme getiriyorsunuz diye soranlar olabilir. E, din düşmanları... İslamiyet'in düşmanları rahat durmadığı için fitne fesat sürekli e, sokmaya çalıştıkları için ta Peygamber Efendimiz'den sonraki ilk dönemlerden başlayarak e, boş durmamışlar yani onlar da. Neticede de Müslümanların da bazı şeyleri bilmesi lazım. Mesela onlardan biri de e, özellikle Şiilerin falan da böyle iddia ettiği bir şeyler var. E, Hazreti Ali Hazreti Ömer'i sevmezmiş hiç. Hatta ona karşı bir düşmanlık ve kin beslerdi diyenler var. Ee, ki bunlar <laughs> dört büyük halifeden ikisi. Peygamber Efendimiz'in en büyük, Eshab-ı Kiram'ın en büyüklerinden ikisi. Ee, Peygamber Efendimiz varken can ciğer, kuzu sarması haldeler. Birbirlerini çok sevdiklerine dair birçok şey de var. Yani belgede, bilgi de var. Buna rağmen böyle bir fitne var. Yani Hazreti Ali sevmezdi o zamanlar işte bazı şeylere ses çıkarmadı, korkusundan ses çıkarmadı gibi böyle söyleyenler var. Doğru mu? <laughs> Mustafa Bey tabii tabi uzun bir konu hani bizim <laughs> zamanımızda ama şimdi mesela kitaplarda anlatılırken Hulefai Raşidin tabiri geçiyor. Dört büyük halife. Evet. Raşid halifeler ama. Evet. Sadece dört büyük halife değil. Raşid halife. Ne demek Raşid halife? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem <laughs> kalplere nüfuz ediyor, kalpleri temiz temizliyor hem Allah Teala'nın bildirdiği emir ve yasağı yani şeriatı öğretiyor hem de devlet idare ediyordu. Peygamber Efendimiz. Bu üç şey de kendisinde vardı. Evet. Hem kalplere hitap ediyor. Kalpleri temizliyor. Temizliyor. Hem İslamiyet'i fıkıh bilgilerini yerleştiriyor, hükümleri yerleştiriyor hem devlet idare ediyor. Yani devlet başkanlığı Onsa fıkıh bilgileri, fıkıh müştehit alimlerin yaptığı, bir de tasavvuf, yaptığı. Üçü de kendisine vardı ve bunu yapıyordu. Evet. Raşid halifeler de bu üç konuda aynen onun gibiydi. Hmm. Yani kalpleri temizliyorlar. Muhammed Aleyhisselam'la Allah-u Teala'nın gönderdiği İslam şeriatını aynı şekilde öğretiyorlar. Ve devlet başkanlığı. Ve Devlet başkanlığı. Devleti idare ediyorlar. Bu üç de kendilerinde vardı. Diyeceksiniz niye bunun üzerinde ısrarla duruyorsunuz? Bakın şimdi kalpleri temizliyorlar. Değil mi? Evet. Ve bunlar Raşid halife. Her biri hakkında Ayrı ayrı ayet-i kerime nazil olmuş ve hadis-i şerifler var. Mesela şu anda hatırıma gelen Hazreti Ömer hakkında ben de sonra peygamber gel gelmeyecek gelseydi Ömer ibn Hattab peygamber, peygamber, olurdu. olurdu. Hazreti olurdu. Ali için ilmin menbaı <laughs> ve vilayet yolu denen evliyalığın Menbaıdır o. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam kalbindeki ona akıtıyor. Orada aynı şekilde ondan sonra silsile itibariyle vilayet yolu dediğimiz yoldan gelen evliya-i hep onun kalbinde gelen o nurla aynı şekilde evliyalık makamına yükseliyor. Şimdi bunun birisi benden sonra peygamber gelmeyecek gelmeyecekti. Peygamber olsaydı Ömer İbn peygamber olurdu. Öbürü ise menbaı değil mi? Evet. Yani bu iki zat birbirine düşman olacak öyle mi? Ve bir de raşit tarifi olacaklar bunlar değil mi? Yani nasıl bağdaştırıyorsun, nasıl söylüyorsun? Şimdi hadise. Hazreti Ömer halifeyken Hazreti Ömer'in kızı Ümmü Gülsüm ile evlendi. Hazreti Ömer'in Ümmü Gülsüm'den bir oğlu ve bir kızı da oldu. Böylece Hazreti Ömer Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın damadı oldu. Ve aralarında eskiden beri bulunan sevgi bir kat daha arttı. Gece gündüz demeden Müslümanların işlerine yardım yolu birlikte aradılar. Bu kadar yaklaştılar da Hazreti Ali'nin kini, düşmanlığı yine gitmedi mi? Böyle söylemek Yüce İmam'a, Hazreti Ali'ye karşı büyük bir iftira olmaz mı? Şimdi bazılar bazıları diyor ki, efendim düşmanlığını gizledi. İki yüzlü davrandı. Hazreti Ali münafık mıydı aşağı? Değil mi yani? yani? Bazıları da efendim işte o zaman da korktu. Ya Allah-u Teala'nın aslanı Ömer İbn-i korkar mı? Bu ne? Aynı şekilde ahmaklıktır. Hakaret yani. Hakaret tabii. İftira. İftira. Hazreti Ali gibi bir zatı çok affedersin de fare gibi düşünüyorsun ya. Korkak. <laughs> korkak. Sinik. Pısırık. Pısırık. Pısırır. Hakkını alamayan. <laughs> Öyle birisi olarak görüyorsun. Şimdi bak bir hadise. Daha önce paşa, vezir olmuş bir zat. bektaşilik ismi altında gizlenen hurufilik yoluna sapmış. Nasıl saptıysa sapmış. Sonra aklı başına gelip tövbe etmiş. Buna soruyorlar. Niçin ve nasıl tövbe ettiğini sorulunca şöyle anlatıyor adam. Ve vezirlik makamına gelmiş birisi. Bu sahte bektaşilerin çok kıymet verdikleri bir kitapta Hazreti Ömer'e kafir deniliyor. Hazreti Ali nasıl oluyor da bir kafire kızını veriyor diye sorulmasını önlemek için de diyorlar ki bir gün Halife Ömer Hazreti Abbas'ı çağırır. Hazreti Ali'nin kızını almak istediğini söyler. Sen yaşlısın, kız ise çok gençtir. Bu iş nasıl olur derse de Halife hemen bu düşüncemi Ali'ye de söyledim. O da senin dediğin gibi cevap verdi. Git kendisine söyle. Eğer kızını bana vermezse iki yalancı şahit bulup ona karşı bir dava açarım. Onun hırsız olduğuna karar vererek elini keserim der. O da korkusundan kızını Ömer'e verir diye yazıyor diyor. Böyle anlatıyorlar. Adamlar uydurduğu hikayeye bak ha. Enteresan <laughs> yani. <laughs> Adamlar uydurduğu hikayeye bak. Böyle aşağılık zannediyorlar herkes. Şimdi e, kendileri gibi. bu paşa, vezir. Kitapta bunu okuyunca kendi kendime sordum. Bir zalim beni sıkıştırıp kızını bir kafire vereceksin. Eğer ona vermezsen seni öldürürüm dese, öldüreceğini iyi bildiğim halde ve günahı çok Yüzü kara bir kimse olduğum halde ölümü geza alır, kızımı kafire veremem dedim. E Hz. Ali Allah'ın aslanı Resulullah Efendimiz'in sevgilisi olduğu ve günahtan, ayıptan tertemiz olduğu halde böyle şüpheli bir sıkıntı çekme korkusu ile Resulullah Efendimiz'in torunu olan sevgili kızını İslamiyet'in yasak ettiği habis pis yere atamayacağını anladım. Aklım başıma gelerek temiz bir tövbe ettim, Hurufilikten kurtuldum dedi. Ama iyi yakalamışlar. Çok iyi. Evet. Çok iyi yakalamış. Evet. Hakikaten. Adamlar nasıl uydurmuşlar ya? Nasıl uydurmuşlar? Evet. Ve işin enteresan tarafı altyapı olmayınca cahil olunca bunların uydurduğu bu iftiralara inanıp bunların peşine takılanlar oluyor. İnsan da o zaman acıyor bunlara, üzülüyor. E, Hazreti Ali gibi radıyallahu taala'a bizzat. Ya diyor ki ya diyor, ben diyor yani günahkar pespaye bir adamım diyor. Ben diyor kızımı kafire veremem diyor. Öldürseler bile veremem diyor. Bir kafire kızımı veremem diyor. Hazreti Ali madem ki Hazreti Ömer'e siz diyor haşa kafir diyorsunuz. Ya Hazreti Ali gibi bir saat kafire kızını nasıl verir? Nasıl verir? E o zaman Hazreti Ali'yi sevmiyorsunuz arkadaş. Küçültüyorsunuz. Pısırır korkak. Korkusundan verdi. Ha. İki yalancı şahit tutarım. Nasıl uydurmuşlar? E peki Hazreti Ali tutamaz mı şahit? <laughs> çok çok film seyretmişler, dizi seyretmişler bunlar. <laughs> Uydurmuş uydurmuş cahil şekilde şey yapmıyor. Ha evet. cahil insanları, cahil insan mesela bunları okutmuyorlar, kitapları da enerjitirmiyor. En üstüne talimleri kitapları, Aban aban bana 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 onlara aynı şekilde şey yapın falan. Devamlıca da beyin yıkıyorlar. Böylece ayakta kalıyorlar ve sömürüyorlar. Allah-u Teala onlara da hidayet nasip etsin. Ya seni de Allah-u Teala insan yaratmış. Bak bu paşalık makamına gelmiş tamam önce bir kaptırmış kendisini sonra düşünüyor. Ya sende de var bu akıl. Bir düşün. Hazreti Ali gibi Allah-u Teala'nın aslanı. Yani temiz, saliha ve Peygamber torunu olan, torunu olan kızının Hazreti Fatıma'nın kızı. Bir kafire verir mi ya? Yani. Bir kafire verir mi ya? O kadar mı aciz yani? E bu kadar mı aciz yani? Bu kadar mı beceriksiz? Bu kadar mı hani haşa ezik? Öyle demek istiyorsun yani. yani. E bir taraftan Allah'a Allah'ın aslan Allah. diyorsun. Ne Allah'a aslan? Şöyle Aynı şekilde Hazreti Ali hakarettir ya. Yani. Hazreti Ali hakkını işinetir mi? Kızını fasa verir mi? Bırak evet. aynı şekilde kafire fasa da vermez kızını. Evet. Verir mi hiç? Aynı şekilde. Hazreti Ali gibi bir zat allah Teala şerlerinden muhafaza buyursun. Amin. Onun için de el-Hüsnü'ne talimlerin kitaplarını mutlaka okumalı. Bunların şerlerinden kurtulmalı. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalın.